Gelme biye, gelme biye.
Bir abone olmadın, vallahi darıldım size. Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Emirhan.
Ben İsa.
Kardeşlerim bugün sizlerle beraber dünyanın en komik animasyonlarını seyredeceğiz. Bak bak sana ne söyleyeceğim. Şimdi evdeki en yaramaz çocuğu alıyorsun böyle getiriyorsun, bu videonun önüne koyuyorsun, tamam mı?
Evet.
Sonra çocuk bu videoya öyle bir kilitleniyor ki daha evde yaramazlık falan hiçbir şey yapmıyor.
Bunun size garantisini veriyorum arkadaşlar. Gelip bu videoda beş saniye durması yeterli.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmuyorsunuz. Ve yorumlarda da fikirlerinizi belli edin.
Bizi izleyerek ailemizin daha çok büyümesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar konuyu çok uzatmıyoruz, lafı çok uzatmıyoruz. Hemen videomuza geçiyoruz o zaman.
Videomuz gelsin.
<laughs> Başladı arkadaşlar.
Evet, ilk videomuz başladı arkadaşlar.
Ne bu çöl ortamı falan.
Güneşin sıcaklığı tepeden vuruyor. Sadece şu an ayak.
Dağ taş. Sadece ayak görüyoruz. Başka bir şey görmüyoruz şu anda. Oh sheep. Burayı anlayan arkadaşlar anladı. Sen anlamazsın sen. Oo çobanlar. Eski mesleğim.
<laughs> Sen de mi çobanlık yaptın mı hiç?
<laughs> Yo.
Ama güzel bir meslek arkadaşlar.
Peygamber mesleği.
Evet.
Evet. Benimkiler beni tanıyor. Bunlar beni tanımıyor.
Bunlar bizi tanıyor. <laughs>
Oo, ikisi kapışıyor karşı karşıya.
Senle ben karşı karşıya geliyoruz ya.
Şşş.
<laughs> Şunların çıkışına bak. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Bak kafa mafa sallıyorlar ha.
Seyredin. Hmm, sen bizim oralarda ineklerini oturamazsın, kuzularını. Al git buradan. <laughs> Diğer gibi bakmıyor mu?
<laughs> Koyunlar karıştı.
<laughs> Araya girdiler ve barıştırmaya çalışıyorlar.
Tamam lan.
Ayrılıp ayırmaya çalışıyorlar şu an. Ayrıldı.
Hayır bak o oraya gidiyor, o oraya gidiyor.
Bak bak bak. Bak ne yapıyorlar.
Bak. <laughs> Yerlerinde duramıyorlar ki.
<laughs> Müziğe eşlik ediyorlar. Onlar da zıplıyor arkadaşlar bu arada. <laughs> Güzel oynamıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Bir anlaşma vardılar büyük ihtimal.
Bence de bir anlaşmaya vardılar. Ne yaptılar acaba?
Herhalde.
Ha.
Şu an düşünme aşaması.
Acaba koyunlar gidiyor mu? Koyunlar mı çalıyor?
Aralarına set koydular. <laughs> Yan yana gelmesinler diye.
Ha. Çit koymuşlar oraya. Ama bak diğer taraf boş, oradan geçebilirsiniz koyunlar bak.
Dur. Kanka bizi bırakmıyorlar. <laughs> Diyor. Kanka bizi bırakmıyor.
Ya kırdı.
<laughs> Yine kırmayı başardılar.
<laughs>
<laughs> <laughs> O knockout. Gitti.
Bitti. Yeniden yapıyorlar. O bu sefer şeyle tel falan çekiyorlar.
Bu sefer tel çektiler.
Bu sefer daha sağlam. Ama daha başında nasıl hemen o malzemeler gitti.
Tabii şey başladı.
Neyse tam animasyon sorgulayamıyoruz.
Tel örgüleri bağladılar ki <laughs> yan yana bu sefer de şey yapmasınlar diye.
Aha. Çizdi.
Küstü gitti o. Geriye doğru gitti. Ne yapacak?
Yok küsmedi.
Hayır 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 hayır.
Çılgınlık yapıyor.
<laughs> İşte bu.
Koyunlar uçuyor.
Helal be.
Hayat kısa. Koyunlar uçuyor.
<laughs>
Oo, <laughs> öldü. Ama sen niye öyle bir şey yaptın?
O da
Kesin ye. Kesin ye. <laughs> Ama et, et ne bulma dünyası.
abi yapmayın. Bunlar inadından bütün kuzulardan olacaklar gibime geliyor herhalde.
Kendisi yap. Valla bence de. Taşla mı yaptılar az önce?
Artık onlar da yoruldu artık böyle. <laughs> Artık ben de senden yorulduğum gibi.
Hemen uyuyacak şimdi. Anlaşıyorlar.
Yeter ulan. Yeter.
Dur dur dur, bu sinirlendi.
Çok sinirlendi. Geri geri gidiyor şu an. Yapma. Sakın yapma. Yapma. <laughs> Yapma abi yapma.
Oy.
Niye yapıyorsun sen bunu?
Öldü.
Of.
Oo, buranın kafasından kan fışkırıyor.
Oo, oo. Oo, oo. <laughs> Artık hepsi sinirinden intihara kalkıştı. Allah rahmet. Hepsi kafa göz darma duman oldu.
Hepsi yaralı.
Hep sizin suçunuz. Bir de bilmiyoruz yapıyorlar bakın.
Ne yapalım acaba diyor. Hmm.
Buldum diyor.
Buldu. Heh.
Heh, bir bu kalmıştı. Bir kuzuya yapılabilecek en kötü kötülüktür biliyorsun değil mi?
İnşallah, inşallah kesmeyecekler. İnşallah kesmeyecekler.
Kesecekler abi. Aa, tüyleri hep gitti.
Ya ya tüylerini kesiyor.
<laughs> Hadi canım.
Farklı şekiller vermişler bak bak.
Çok güzel olmamış şu ama bu sefer.
Farklı şekiller vermişler.
İyi. Hı? Hepsi seviniyor ama şekilleri çok.
Dur dur. Dur dur bir kıl. Bir kıllık yaptılar bak.
Gözüm özü hep gitmiş, fark ettin mi?
Dur dur dur. Onun şeyine bakıyor. Bak farklı desenler ya.
Aynen.
Aa sinirlendiler.
Hı.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Bak şu an ne oldu biliyor musun?
Dur kapışma var.
Şu an kapışacaklar.
Kaosu severim. Bu anı kaçırmamamız lazım.
Şu an sinirlendi.
Hepsi yaralı bereli bak. <laughs>
Abi ya. Yine mi ya?
Oo, oo. Üf.
Of. Çok kanlı bir çatışma oldu aralarında. Çok kötü oldu. Hepsi pert.
Gazi. Bu gazi oldu. O da gitti.
<laughs>
<laughs>
Olan kuzularından oldular biliyor musun? İnadın sonu işte arkadaşlar. İnat etmeyin.
Yapacak bir şey yok. Halbuki bıraksalar iç içe geçse ne olacak yani?
Yani,
Neyse hepsini kesin yiyin.
yok kesemez artık. Hepsi gitti.
<laughs>
İnadın sonu. İnat etmeyin arkadaşlar. İnadın sonu kötüdür her zaman.
Tamam. Arkadaşlar ilk animasyonumuz bitti. Hemen ikinci animasyona geçiyoruz. Hadi hadi geç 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 geç.
Hop.
Snake Arch mı ne? Öyle bir şey. Tam okuyamadım.
İngilizcen de bu arada güzelmiş.
Yok, İngilizce mi güzel değil. Aa teyze mi o? Teyze! Abi şey değil mi o balonu evde eve balonları falan bağlayıp giden o animasyondaki teyze değil mi?
Hı hı. Yok yok. O dede olan bu nine.
He, evet evet o dedeydi.
Ninemiz. Ne alacak?
Dede kura, nene kurabiye almaya çalışıyor.
Canı kurabiye çekmiş garibi.
Aa makinede kaldı. Yine ah be.
<laughs> En nefret ettiğim şey biliyor musun?
Ah be teyze.
<laughs> Senin. Ben onu uçar tekme atardım. Benim başıma öyle bir şey gelseydi.
Ha teyzenin o kadar gücü yok. Bak yumurtluyor ama.
Nasıl gücü yok? Çok <laughs> sinirlenmedi mi teyze?
Gar garibim hiçbir şey yapamıyor ki.
Teyze acayip sinirlendi.
Hadi dur.
Bekle. Daha teyzeler sinirlenince ne olur biliyor musun?
Nereye gidiyor? Bilmiyorum, izleyeceğiz.
Katliam olur. Seyret. <laughs> Başarabilirsin teyze. Hadi. İşte bu. Bak aldı.
Aldı teyze. Teyze aldı. İşini gördü.
Helal olsun. Helal olsun.
Açıyor, yiyor.
Aha, benim de canım şu an çekmedi değil ha.
Ne bu biskrem reklamı falan mı? <laughs>
Yok yok ama güzel. Baksana.
Gazetesini de aldı.
Her zaman bir tırtıkçı bir yerden çıkar.
Bak yeni bak. <laughs>
<laughs> Bu sensin ha. Bu arada bu sensin.
Hiç alakası yok benimle. Hiç alakası yok.
Öyle değil mi? Bence öylesin sen.
Yok. Hiç alakası yok benimle.
Ya bırak ya. Bir şeyler alıyorum, geliyorum bakıyorum bitiyor evde.
Hayaletler yemiş.
Ne hayal etme. Cips alıyorum bakıyorum bitiyor. Bu nasıl oluyor? Ya bırak Emir, tamam ben tamam.
Tamam animasyonu izleyelim ya. Sen yine başladın ya.
<laughs> Tamam neyse videoyu izleyelim sonra sana gerekeni yapacağım.
He kardeş, teyzenin bütün bisküvileri bitti. Teyze onu ne zorluklar aldı sen biliyor musun? He?
<laughs> O makine neler yaptı biliyor musun?
<laughs> Müzik dinliyor hiç umurunda değil ki.
Bu sensin işte. Sensin ama. Gerçekten öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Aynı Emir'e benzemiyor mu sizce?
Son bisküvi.
Yapma. Yapma yanarız. Yapma. Teyze seni öldürür. Bu bir katliam yaratır sana burada.
Bitti teyze. Yapma lan. Kardeş ben yaptı. Hadi hadi.
Hadi yine.
Hadi yine iyisin.
Ama haksızlık. Teyzenin bütün bisküvilerini yedi ama.
Valla teyzenin bisküvilerini bitirdi ama olsun.
Ayıp ya.
Devam ediyor. Teyze sinirlendi.
Ben teyzenin önünde oğlum çantayı bam bam bam. <laughs> Yemiyorum, inat ettim.
Teyze yemedi. Teyze yarısını da yemedi.
Trenine bindi. Biniyor. Daha binmedi.
Ya oğlum bu harbi sensin.
<laughs> Onu değil.
<laughs> Bu sensin.
Bu ben değilim. Yalan söyleme.
<laughs> Gerçekten öyle.
Vallahi ben değilim.
Yine lan o kırpığı bile yedi ya, helal olsun yani.
Dur teyze, teyze intikam alacak galiba.
Küçücük parça attı ağzına. Görüşürüz dostum.
Perdeyi kapattı. Bilet. Aa.
Ama
Teyzenin kurabiyesi çantasındaymış.
nasıl oldu? Bir saniye.
Teyze sabahtan beri adamın kurabiyesini yiyorsun ya.
Aa, biz de sabahtandır Emir'in günahını alıyormuşum.
Ya arkadaşlar işte gördünüz.
Ya bırak sen öylesin ama sus.
Allah'ın adaleti.
Ha, teyze üzüldü ama. Haksızlık yapmamış mı?
Adamın kurabiyesini yemiş, bir de adam o kadar sinirlendi. Ya teyze sen var ya.
Hiçbir zaman ön yargılı davranmıyoruz değil mi?
Ya sen var ya sen teyze. Şimdi kaybettiğin adama son kez bir bak. Bir bak teyze.
Üzüldü ama teyze üzüldü.
Üzüldü.
Yaptığında üzüldü. Üzüldü.
Bay bay teyze. Görüşürüz. Adam bisküvisini de yedin teyze. Hiç doymuyorsun. Hani dayım gibisin. Bitti.
Sen bana mı söyledin? <laughs> Kendisi ya bu kendisi. Gerçekten kendini. Resmen seni yapmışlar ama teyze yanlış yaptı. Yargılı olmayalım hiçbir zaman arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen o adamı bana benzetti. Yok işte aç gözlü bilmem ne.
Ama
Allah'ın adaleti şaşmaz. En sonunda göründü, gördünüz mü? En sonunda ne oldu? Teyzenin bisküvisi olmadığı ortaya çıktı. Ben daha konuşmuyorum. Konuş, al senin kanalın.
tamam. Hayır ama sen öylesin. Bir saniye hayır sen öylesin ama. Orada bir ön yargılı davrandık teyzeyle ikimiz. Bir orada biraz <laughs> yanlışlık oldu ama Emirhan öyle.
Karış.
Alıyorum geliyorum. Bakıyorum Emir nerede? Cips bitti. Bunu alıyorum geliyor. Nerede bitti. Ne ara yiyor, ne ara gidip buluyor benim. Saklasan da buluyorlar arkadaş. Bu nasıl bir şeydir ya?
Kokusunu alıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok komik animasyonlardı.
Biz izlerken çok eğlendik.
Siz de umarım eğlenmişsinizdir diyoruz ve videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sizlere veda edelim.
Size veda etmeden önce arkadaşlar videoya abone olmayı, like
Video, videoya abone olmayı. Evet arkadaşlar, videomuza abone olun lütfen. Özellikle videomuza abone olun. Kanalımıza abone olmayın. Videoya abone olun.
Sizlere veda etmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, aşağıda da yorumlarınızı bize belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Yeni bir kanalız. Büyümeye ihtiyacımız var.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Bay bay.